İsmim Pınar Başman Süren. bin dokuz yüz yetmiş yedi Kıbrıs doğumluyum. Ee, Türk Maarif Koleji'ni bitirdikten sonra Boğaziçi Üniversitesi İşletme Fakültesinden mezun oldum. Bir yıl e, İngiltere'de Avon Kozmetik'in e, ana merkezinde çalıştıktan sonra bin dokuz yüz doksan dokuzda Kıbrıs'a geldim. E, ve Başman Grubun Avon Kozmetik bölümünün o, o yıldan itibaren direktörlüğünü yapmaktayım. E, dokuz yıllık evliyim, üç çocuğum var. Şirketimiz Başman Grup elli bir yıl önce kurulmuş bir şirkettir. E, Avon Kozmetik'i de bin dokuz yüz seksen beş yılından beridir Kuzey Kıbrıs'ta temsil etmekteyiz. Ee, ilk zamanlar tabii ki üç beş temsilciyle başladık. Şu anda ada çapında Kuzey Kıbrıs'ta bin iki yüz elliye yakın Avon satış temsilcimiz bulunuyor. Şirketimizin amacı kadınlara sadece güzellik sunmak değil aslında. Aynı zamanda onlara e, ekonomik özgürlüklerine giden kapıları açarak, Avon Kozmetik'in kazanç fırsatlarını sunarak e, daha iyi ve daha güzel bir yaşama sahip olmalarını sağlamaktır asıl amacımız. İleriye dönük düşüncelerimiz şöyle: Avon Kozmetik'in fırsatlarını, kazanç fırsatlarını daha birçok eve, kişiye sunarak hayatlarını, hayallerini daha da güzelleştirmek. Bunun yanında Başman Grup olarak vakıf kurma gibi bir düşüncemiz de var. Avon Kozmetik olarak iki bin iki yılında kurmuş olduğumuz kanser hastalığına karşı bir fonumuz bulunuyor. Bu fonumuz çerçevesinde satıyor olduğumuz anahtarlıklar, rozetler ve ayıcıklarla e, o yıldan bu yıla yaklaşık yetmiş bin Türk lirası birikmiş oldu. Ve bunu da iki aşamada Doktor Burhan Nalbantoğlu Hastanesi'ne bağışladık. Ocak ayında elli bin Türk lirası değerinde e, bir kemoterapi e, odası hazırladık e, hastanemizde. Buradaki amacımız da bu e, hastalıktan dolayı işte tedavi alan hastalarımızın en azından o ortamda daha rahat edebilmeleri için kendilerine e, televizyon, işte masaj koltukları, e, hasta yatakları gibi e, yatakları da işte e, rahat etmelerini sağlamakta açıkçası. Başarının sırrı öncelikle yaptığınız işe inanmak birinci. İkincisi kendinize inanmak. Tabii ki yaptığınız işi severek yapmak da çok büyük bir önem taşıyor. Artı benim başarımın sırrını sorarsanız ben işimle ilgili çok büyük bir heyecan duyuyorum. Bu işi yapalı on bir Seneden fazla oldu ve inanın ki her bir günüm ayrı bir heyecanla başlıyor. Bundan dolayı da işime heyecanla, sevgiyle zaten geliyorum. Bu da otomatik olarak başarıyı getiriyor.